Kedi inek duruşunda kolları nasıl rahatlatacağımızı öğrenelim şimdi de. Nefes alırken bu sefer kollarımı yanlara doğru iyice açıyorum. Avuç içlerim karşıya bakacak şekilde belimi çok hafifçe içeriye verebilirim. Nefes al ve açıl. Nefes ver ve çeneyi yine ver öne ve kapan. Nefes al, açıl. Çeneyi hafifçe dışarıya doğru taşıyabilirsin. Başı yine geriye alabilirsin. İnek duruşunu hatırla. Nefes ver, kapan içeriye. Kedi duruşunda omurgayı C kıvrımı haline getirmeyi hatırla. Nefes al, açıl. Nefes ver, kapan. Ellerini birleştir birbiriyle. Ve tekrar açılalım. Nefes al. Ve nefes ver. Ağızdan verebilirsin. Ve tekrar. Başı hafifçe ver geriye. İyice kollar rahatlasın. Nefes ver. Al ve açıl. Ve ver. Nefes al. Dört sayıda açıl. Ver ve kanatlarını sanki açıp kapatıyorsun gibi düşün. Tekrar açalım. Ve yine. Nefes ver. Al nefes açıl. Ver. Haydi son kez. Ver. Belimizdeki ağrılar, sırtımızdaki ağrılar bizim kollarımıza da vurabilir. Bir şekilde e, uzuvlarımızda da rahatsızlıklara sebep olabilir. O yüzden bizim bel ağrısına, ağrısını hissettiğimiz yeri rahatlatmanın dışında burada hem omurgayı genel olarak rahatlatıyoruz hem de üst ekstremiteler dediğimiz kollarımızı rahatlatmış da oluyoruz aynı zamanda. Kedi inek duruşu varyasyonlarına kollarımızı da katarak devam ediyoruz. Bu sefer ellerimiz yukarıya bakacak şekilde dirseklerini rahat bırakabilirsin. Eller yukarıya baksın nefes alırken yine çeneyi ver hafifçe ileriye. Omurgayı hafifçe böyle içeriye doğru, yani belimizi içeriye doğru alalım. Avuç içleri yukarıya baksın.
Nefes ver, uzat ellerini ileriye, çeneyi göğse doğru taşı. Nefes al ve açıl. Nefes ver, tam tersi yöne çevir elleri. Eller tavana baksın. Hafifçe başında bakabilir. Eller tabana baksın. Kedi duruşuna geçerken tekrar ineğe geçelim. Nefes al, eller tavana baksın ve kedi. Ve tekrar. Ve nefes al ve aç. Eller yukarıya doğru baksın. Nefes ver, uzat elleri. Burada kedi duruşuna geçelim. Omurganın iyicece kıvrımında olduğunu, omurların arasındaki burada açılmayı hisset. Omuzları lütfen rahat bırak. Nefes al, açıl. Nefes ver. Al ve açıl. Ver, uzat. Tam tersi yöne ileriye. Nefes al. Nefes ver. Ve rahat.